Galiba böyle saldırgan.
Yok yok. Bu inek bence buğaya gelmiş bu inek ya.
Yok ben zaten boğayım boğa.
Bence bence
Furkan, Furkan, sən eşək səsi çıxar, eşək.
Çok yakıştı ya.
Ay Süsü ne eşeği?
bence arkadaşlar bence bu inek çiftleşiyor.
Yok yok. Bir dakika. Hayır hayır. Daha mele inek çıkarttı, ben de kedi sesi çıkartacağım mecbur da.
Yox, eşək səsi, eşək səsi.
Eşek sesi bizde çok ayıp olur.
E, niye niye eşek, köpek bunlar yok. Eti yenilebilir hayvanlar.
Evet geviş ge
<laughs>
Ona kedinin ətini yeyirsən mi, ay Furkan?
bizde yeniliyor ki kedi.
Ayv olsun, ayv olsun, öldürərəm səni kedinin ətini yeyirsən.
Furkan deve sesi çıkar.
Deve.
Dəvə yeyirsənmi?
Tamam. Tamam dur, deve sesi çıkartıyorum, durun.
He.
E, yo, yo, toyuq səsi çıxart, toyuğun səsini çıxart.
Tamam. Tamam dur. Bir dursa çıkartacağım.
Arkadaşlar otuz dört tane gül lazım ya. otuz dört tane gül. Furkan, Furkan boşa görev, boşa görevle odaklan.
Görevden sonra, görevden sonra.
Görevden sonra gel, diğer sefer konuştuk, görevi kaybettik.
Evet evet görevden sonra otuz dört tane gül.
Arkadaşlar otuz tuşuyor ezmama.
otuz dört tane gül.
Metin abi şu şu.
otuz dört bana atan meleğe de atsın. Attıktan sonra geri gelin.
Vay, biz haraya düşmüşük?
otuzdan aldıktan sonra bu tarafa attı, bu tarafa.
otuz dört, otuz
Ay, biraz başım ağrıyır. Biraz səsinizi bağlayıram. Biraz aramızda söhbət eləyəkmi? Hmm, Yaman yaman başıma düşdü səsləri. Sizin başınıza da düşdü mü? Ha? Yaman səs çıxartmırlarmı? Biraz dincələk biraz. Ay, xız görəvi. Ekranı tıklaya bilərmi zəhmət olmasa? Hədiyyə atanlar çox sağ olun, cibiniz dolu olsun. Kafam getdi deyir. Bax, hamının, hamının başı gedibdi. <gasps> Hamının başı ağrıyır səsdən. Ona baxsana. Vay, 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 vay. Gərək susmadan oynayardıq. O qardaşa baxsana, o Melo qardaşa. Bir saniyə dayanmır. Danışır, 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 danışır. Heç gözləmir ki, qarşısındakı insan biraz danışsın. Sual verir, cavabını da öz verir. Mənə də başım getdi. Vay, görüm Melo nə danışır. Ay Melo. <laughs> Sustu, çarpıldı elə bil. Az nə oldu buna? Dondun mu ay Melo? Ay Melo, dondun mu?
Böyle dünya nedir bulunur bir hayvan. Böyle dünyada nedir bulunur?
Əsəb...
Ya bir git ya. Vallahi peygamber için ya. Yaptığın yoruma bak.
Əsəbləşdi kimsə onu. Dərya çox sağ ol. Ay Melo. Mən səsimi bağ.
dörtlerden birer tane atabilir misiniz arkadaşlar?
Arkadaşlar o kafaya gelenlerde bir tane bana atın ya.
Bir jetondur. Evet, niye ne yapsan?
Bir jetondur ya.
Vallahi masal kimse yok ya.
Alo.
Ne yapsan?
Yoldaş abi Porsche resmini oraya koymuşum ya.
Yapsan?
Bundan evet canlar bundan bundan sade bundan.
Peki çox sağ olun.
Zara, Furkan onlar ne işe yarıyor?
Onlar pek bir işe yaramıyor ya.
Bilmiyoruz ki.
Ya yaramazsa siz niye diyorsunuz zaten?
Yarayır, yarayır.
Onda ne işe yarıyor?
Neye yarıyor Niye? Niye neye yarıyor?
Görev kimi şeydir. Görev tamamlayandan sonra nəsə olur, yaxşı şey olur.
Yani ne oluyor?
Yaxşı şey olur.
Mesela ne gibi yakşı?
Sürpriz olur.
Sen mi yapacaksın o sürprizi?
TikTok yapacaq.
Kaç defa yapacak?
Bilmirəm.
Bilmirsen ne konuşursan?
Ee, niye, niye?
Hə.
Nia'nın dayısı bize ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Dedi ki Nia'nın gerçek adı Nizamettin ve erkekmiş kız olmuş.
Hayır.
He, Nizamettin.
Nizamettin değil.
Nizamettin.
Nizamettin değil değil. Niyamettin.
Yani Nizamettin erkekmiş kız olmuş.
Niyamettin.
Nizamettin nasılsın ya?
<laughs> Beş dəqiqə baxıb baxıb bunu mu fikirləşirdin? Ay Melo.
Maşallah. Ya bu Nizamettin günahtır ya bu Nizamettin perişandır
Hə?
Böyle Nizamettin değil.
ya.
Niyamettin.
Ha Niyamettin, Niyamettin.
Ay Melo, səncə bu səsdən oğlan olardı mı keçmişdə? Hə?
Sen ameliyatla incelttin sesini.
Olsa, olsa
Ameliyatla itiraf et.
E, ayıbdır, ayıbdır, üzün qızarsın, biavır oldum, səssiz ol.
Zaten yüzüm hiç gözükmür ki tripodum bozuldu ya.
Nə tripod qapqara şeysən, gözükməz tabii.
Olur mu ya? Bak şimdi nasıl beyaz diyorum. Siz kızlar zaten efekt yüzünden.
niye?
Bak.
Niye?
Hə.
Furkan, Furkan aynı ineğin rehine benziyor.
Rəxi nədir?
İneğin poxuna.
Za- Zananı nasıl hoşuna gidiyor gülüyor. Can can.
Zana İsa'nı hemen satıyor.
Mele bir, Mele bir daha söyle zana gülsün.
Ay ay Allah, ay Allah, biavır oldum.
<laughs>
Ulan Mele bundan sonra seni savunmayacağım. Ker.
Yaman şəkərlisən, ay Melo.
Seni savunuyorum burada bana ne yapıyorsun? Püh!
Tamam tamam ben, ben şaka yapıyorum ya.
Konuşma.
Kabul et, kabul et.
Kes. Gözümden düştün Mele.
E, siz cəza eləmirsiniz, istəmirəm mən belə.
Ya cezayı boş ver ya. Biz çocuk muyuz? Cezalı mı oynuyoruz?
Çocuq deyilsənmi səhərdən qışqırırsan?
Bence yine dans etsinler.
Biz-
Niye? Güzel dans ettiler.
Bir şey söyleyeceğim bir şey. Mele sen bu kıza niye kışkırıyorsun?
Ya bu kız günahtır efendi. Baksana gelişmemiş. Bu kız yirmi sekiz yaşına gelmiş ama hala on beş yaşındaki gibi gelişmemiş. Gelişme yok bu kızda.
Sən gəlişməmisən, mən gəlişmişəm.
Vallahi ben de gelişmemişim, sen de gelişmemişsin.
Mən gəlişmişəm.
Buna manket ne becer ortak buna
Mən, mən,
Niye daha ne kadar gelişecek?
manket anı.
mən iyirmi yeddi yaşım var.
Tamam ama İsa sana bakınca on altı on yedi yaşında görünüyorsun.
Mənim qırx yaşında adamın beyni var mənim başım içində.
Kim kırk yaşında?
Yukarıdaki hesapları takip edelim arkadaşlar.
Ya beni takip edin. Beni o yukarıdaki hesapları niye takip ediyor?
Sən nə takip eləyirlər? Hansı gözəl sözlərinə görə?
Ya bu benim yedek hesabım. Onun için izleyicim biraz az. Yoksa diğer hesabımda ahu
Niye? Niye sen hiç Merle'ye gün içerisinde ne yiyip içip sor, sormadın hiç Merle'ye?
Ay Melo, nə yeyib içirsən sən? Nə ilə yaşayırsan?
pek bir şey yemiyorum ya.
Harda yaşayırsan?
Ben sana
Iğdırda yaşayırsanmı?
Yo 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 Iğdır'da değil.
Harda?
Mel, Mele sen genellikle seni yoncada şey yapıyorlar.
Furkan söyle gül atsın gül arkadaşlar gül atın gül atın gül atın gül atın.
otuz üç tane gül arkadaşlar, otuz üç gül.
otuz üç tane gül atın. Furkan biraz geri zekalıdır, aklı başka yerlerde.
Vay, bu qız görəv gələndə Meloya elə bil vergi verilir. Ay Allah, keçinir elə bil. Birdən-birə tok vurur bunu.
Yayında kim varsa gül atın. Yayında kim varsa gül atın.
Buna bax.
otuz üç gül, otuz üç gül, hızlı olun.
otuz üç tane gül lazım.
Hızlı. Hızlı, yok yok yapamadık.
Oho.
Yapamadık, yapamadık.
Biz de yapamadık.
Yapamadık. Yaptık, yaptık. iki, bir. Son anda tırratır yapmışız ha. Tırratır vallahi.
Biz de yapamadık lan.
Siz yapamadınız.
Yaptık. Furkan biz yaptık.
Biz yapmışız, onlar yapamamış. Ne gelse iki katı bak.
Biz yapmışız abi. Kurban açan önüne gelirse iki kat ya.
Fırsat bu fırsat.
En azından bunu yenelim ya.
Fırsat bu fırsat.
Biz kazanmışız da biz yapmışız.
Qurban, qurban, qurban,
Doğan abi hadi Doğan abi.
Ya bu merak etme biz.
qurban.
Abi.
Anne yapmışsa yine iki katı ne gelirse iki katı ya.
Abi.
En azından bunu yenelim ya.
Jetonu, jetonu olan atsın, olmayan üstüme tıklasın. Bas. Allah'ına kurban senin. Abi.
Yemin ederim ya. İkide bir yeniyor ya.
Abi.
Kimse yok mu?
Doğan Filiz Kıran. İşte bu hesabı takip edelim arkadaşlar.
Ya kimse yok. Üç katı mı?
Bu hesap, bu hesap olmasa yedi
Ne, ne üç katı?
Zana.
yirmi dört yenileceğiz abi.
Niye'nin bakışlarına bakın.
Doğan Filiz Kıran.
Niye?
Ha.
Doğan Filiz Kıran.
Efendim.
Bunlar niyə belədirlər ay Zana?
Nasıllar?
Nə bilim, elə bil, elə bil vurğun vurubdu.
Şey onlara takılmıyor. Onlar her zamanki halleri böyle.
Bu Melo kimdir? Xaraldır, nəçidir bu Melo?
Melek cami hocası normalde. Camide hoca.
Nədir?
Hoca hoca.
Nə qayırır, hardadır o, harda yaşayır?
Onun yaşadığı yeri kimse bilmiyor. Kimseye söylemiyor korkudan. Heh.
Bütövür adamdır bu Melo. Heç gözüm su içmədi. Məni çağırırmı? Hə, alo.
Sen e, Merle'ye az önceki sorduğun soruyu sorar mısın? Gün içerisinde neler yiyip içiyor?
Oktay abi hoş geldin. Selam.
Ay Melo.
Ha ha Nihan.
Yaşayışın nətərdir?
Çe?
Cü? Deyirəm ki, nə yeyib içirsən?
Sabah kahvaltı, öğlen, akşam yemek. Sen ne
Akşam
Hə, sonra?
içiyorsun?
İnəklərin varmı inəklərin?
Furkan benim ineğim Furkan'dır.
Bakın hadi de bakım ha. Niye mi?
Sen ne iş yapıyorsun Nihan?
Nihan deyil mənim adım, Niyadır.
Tamam Nihan, sen ne iş yapıyorsun?
Mən dərziyəm, paltar tikirəm.
Ben aslında öğrenciyim Nihan.
E, Nihan deyiləm mən, Niyadır mənim adım.
Tamam Nihan'dan ben öğrenciyim.
Heç sənə öğrenci sifətin yoxdur.
Var nasıl yok ama bir senedir okula gitmedim. Ben hastayım. Ameliyat oldum.
Nə hastalığı? Haran ağrıyır ay Melo, haran ağrıyır ay Melo.
Ayağımda ameliyat oldum.
Can ay Melo, can.
Ayağım, ayağım, ayağım ağrıyor.
Nə olub ayağına?
Kaza geçirdim.
Nəyin qazasını?
Trafik kazası.
Nə qazası?
Trafik. <laughs> Kuçu kazası. Kuçularla kavga ettim.
Nə danışır ha bu? Nə danışırsan ay Melo?
Ne?
Sen okul okuyor musun Nihan?
Mən oxumuşam, bitirmişəm. Sən, ay Nihan deyiləm, mənim adım Niyadır.
Tamam Nihan, ben ne diyeyim?
Ə, deyirəm Nihan özünsən, mənim adım Niyadır, Niya.
Tamam ben de Nihan diyorum. Ben başka bir şey mi diyorum? Sana ben başka bir şey mi diyorum?
Azar Nihan, zəhrimar Nihan,
Dur abi. Ya öleceğim burada ya.
canına azar Nihan.
Mele, Mele Han,
Tamam canlı Nihan, canlı Nihan.
Han, Han, Han'ı at. Mele bir köşeye, Han'ı bir köşeye bırak.
E, e, Melo, mənə dediyin hər söz özünə gəlsin.
Hı? Ha, ne? Nereme gelsin?
Özünə gəlsin. Mənə dediyin hər söz özünə gəlsin.
Yani diyor ki bana ne diyorsan de Furkan'a mı?
Sana dediğim her söz Furkan'a gelsin.
Sən, sən ağzından çıxsın, ətəyinə tökülsün.
E, tek mi var bende ya?
Elə olmalıdır da, ol. Nihan nədir? Nə deməkdir? Heyvan deməkdirmi? Özünsən.
Arkadaş demek Nihan, arkadaş demek.
Azarın yekəsi, zəhrimarın əmsi oğlu. Məni əsəbləşdirmə. Ha bu dəqiqə başa düşmədiyin sağ o qədər söz deyərəm ki, şoklara girərsən, çıxanmazsan.
Doğan abi söylüyorum da Doğan abi ya kurban olayım.
Sen bana küfür mü ediyorsun?
Ürəyim istəyən deyərəm, ha bu dəqiqə bir dənə söz deyərəm, ömür boyu başa düşməzsən, oturub fikirləşərsən ki, bu qız mənə nə dedi.
Ne ne küfür etmiyor ya.
Tövbe estağfurullah.
Takılıyor sana. Ne küfürü?
Nə baxırsan, xeyir ola baxırsan.
Tamam.
Arkadaşlar otuz altı gül lazım ya. Gül mül atın ya. Bana çavi ver ya. Bir sıralamaya bile girmedik.
Eşitdinmi məni? Eşitdinmi?
Ya biz arkadaş.
Anladın mı Niye'yi?
Sen beni takip ettin mi Nihan?
Yəni səndən Nihan boyda daş düşsün təpənə. Mənə eşidirsənmi? Bir də mənə Nihan desən var, e, sən var, e, ömründə
otuz altı tane gül, otuz altı gül.
Tamam ben sana ne diyeyim?
eşitmədiyin sözlər.
Senin ismin Nihan. Ben ne diyeyim sana ya?
Canına azar de, ürəyinə boğma de.
Ne
otuz altı gül, otuz altı gül. Öleceğim burada gülmekten.
Ya Nihan.
Ulan Mele Han'ı at.
Ya,
Ha- Han'ı bir
Cudi Rudi abi hoş geldin. Cudi abi ya abi bunu tamamlayalım. Beni bir, benim yüzümü bir güldürün ya.
səni, səni takipdən çıxdım. Səni takipdən çıxdım.
Azerbaycanlılara karşı ya.
Mele
Öl elə.
Vallahi ben seni döverim. Vallahi ben seni döverim.
E, kəs səsini. Qışqırma.
Vallahi ben seni paramparça ederim Nihan.
Vallah vursun səni.
Böyle jera neje nihando bir niya niya.
Ahmet Kale teşekkürler.
E bir şey çeker.
Esa neje her sayte her sayte esa neje. Öyle niya niya.
Niye? Niye?
Ha niya.
Azza.
Niye? Gel barışalım.
Mən səni takipdən çıxmışam.
Vallahi ben küsmüşüm oha.
Öl elə.
Yo yo bir daha öyle terbiyesizlik mikropluk yapmaz. Bir daha öyle demez.
Öl elə.
Tamam Nihan'dan de gel barışalım Nihan'dan.
Canını azar Nihan.
Esa neje kur akıle melle akıle.
Ya bu küsmüş ya.
Sən sağ bu dəqiqə küllə müllə deyərəm, ha burada kundem elə deyərəm, ölərsən yerində qalarsan.
Bu ne dedi sana Mele?
Hə, yox.
Sen bana kunde mi dedin?
Yaxşı eləyirəm. Burada mənə yazılan hər şey deyərəm, ölərsən yerində qalarsan.
Aman Tanrım ya Rabbi Bismillah, sen bana kunde mi dedin?
Mən mənasını bilmirəm. Mən bilmirəm nə deməkdir, deyirəm, yaxşı eləyirəm.
Sen benim aileme niye küfür ettin?
Mən bilmirəm o nə deməkdir. Burada yazırlar, mən oxuyuram, sən mənə nə deyirsən? O canıma da dəysin.
Kızına da değiştin.
Mən sənə dedim sus, dedim sus.
Akıle melle akıle.
İndi öl elə. O ürəyimə də.
Ya Furkan İsmail Reşit gibi bize çomşu ya.
Abi ben tripodum ışığı gitti ya. Ben nasıl kötü oldum bir anda ya. Dur bir dakika.
Zaten sen kötüydün.
Tamam hadi. Hadi barışın tamam hadi barışın.
Yo yo kötüydüm.
Barışmıram.
<laughs> Niye? Hadi kanka niye?
Kero!
Valla sensin Kerolo, ayıptır o. Aile izliyor.
Mənə nə? Mən bilmirəm nə deməkdir, bilmirəm. Mənə nə? Sən mənə niyə elə sözlər deyirsən? Mən başa düşmürəm nə deməkdir. O canıma da dəysin, dəyəcəm.
Aynı amcama benzedin.
Öl elə, öl elə.
Ül ile, ül ile.
Sən, sən, e, e, Melo, mənə bax görüm.
<laughs>
Mən bəlkə oradan baxanda on altı yaşındakı qıza oxşayıram, amma mənim içimdə bir dənə canavar yatır. Məni əsəbləşdirmə, ha bu damarlardan çıxan qan var. E, səni boğub öldürər bir saniyədə. Mən bu dəqiqə içimdə elə bir dənə əsəb var. Mənə var damarımı qızışdırma, ha. Burada başını kəsərlər sən, bilirsənmi?
Ne anlatıyor bu?
Ha bu dəqiqə, ha bu dəqiqə mənə yazılan hər söz deyərəm sənə. Məni əsəbləşdirmə.
Ya arkadaşlar bunu kazanırım ya. Kimse yok mu?
Eşidirsən məni?
Düştüm düştüm.
İşitir misin Mele?
İşittim işittim ses geldi.
Bir də səsini yüksəltmə mənə.
Yani yani işittin mi diyor yani o e, olmayan mijin mijin yani anladı mı diyor sana.
Tamam.
He işittim işittim.
Ha, işitti. Şu an işitti.
Elə.
Az önce demiştin şu an işitti. Biraz frekansları geç geliyorum.
Gec çatır ona, ona yaman gec çatır.
Sus şakayla gidiyor.
Hı.
Niye? Senin iki dakika önceki dediğin şeyi Melle iki dakika sonra işitiyor. O biraz e, doktorlar demiş kendi haline bırakın.
Ay Furkan, sən otur oturduğun yerdə, sən mənə heç nə baş salmayın. Mən onsuz da görürəm nəyin nə olduğunu.
Ben bir şey dememişim Kur'an'ı, sen yüreksen.
Sən bir şey demirsən onsuz da. Sabahdan o mənə nələr deyir, sən ağzını açıb heç nə demirsən.
Ben o, olur mu ben dedim Nihan, Nihan demeden niye demedim az önce?
Azar Nihan demə, ikiniz də bir-birinizdən betərsiniz.
Kur'an-ı Kerim yok.
Niye şu an çok haklı.
Səndən də küsmüşəm.
Hayır ben Melle kıza Nihan deme yoksa Nihan deme oğlum ni Aa, hadi söyleyemiyorsun oradaki yazıyı oku da. Este
Tamam ya Niha Niha Niha.
Mənə qulaq as. Mənə qulaq as. Ay Melo.
Ay Melo ay Niha.
Ay Furkan, ikiniz də Nihansınız. Onun nə demək olduğunu bilmirəm.
Ulan Kur'an-ı Kerim
Nihan e, şey ama kız küfür sanmış Nihan'ı.
yok yok.
Küfür değil değil
Küfür değil.
Sen
ya küfür değil değil küfür yok.
Niye?
küfür değil ya.
Niye küfür değil bir şey değil Nihan ayıp bir şey değil.
Küfür değil küfür değil. Biz şakalaşıyoruz güleriz. Bak niye küfür yok arkadaşız biz. Şaka ederiz güleriz eğleniriz ama küfür yok.
Mən sənə küfür eləmirəm onsuz da. Mən küfürdən xoşum yoxdur.
Yok yok.
Ama sen bana küfür ettin ben sana hakkımı helal etmiyorum.
Burada burada yanlış. Niye?
Mən sənə haqqımı helal etmirəm.
Niye burada?
Sən niyə mənim tərcüməsini bilmədiyim sözümə deyirsən?
Ni- Niye?
E, Hamud ediyor.
Niye sana bir şey söyleyeyim bak burada sana küfür edilirse bize de gelmiştir. Senden önce biz şey yaparız. Nihan küfür değil değil.
Nə deməkdir?
Peki. <laughs>
Yo, Nihan isim demek de.
Nihan, Nihan erkek ismi demek.
Evet Nihal isim demek Nihal.
Nihan erkek.
Yo ne kadar?
Nihal.
Nə deməkdir deyirəm sizə?
Bak Nihal,
Nə demək?
Nihan, niye?
Nihat, Nihadin, Niha, Niha
Ay Melo, bir dəqiqə sus.
Hele Mele dur, Mele bir dur, Mele bir dur.
Şabedin.
Sus.
Ni- Niye? Nihan bir isim demek yani o da isim.
Hə.
Nihat, Nihan. Yani isim kötü bir şey değil.
Aa, mən də bilmirdim. Mən də heç Kara Sevdada Nihan adı eşitməmişdim. Elə bil mən bilmirəm. Sizin dilinizdə o ayrı söz deməkdir. Ad demək, isim demək deyil.
Hayır.
Hayır hayır valla Nihan kötü bir şey değil bizde de.
Bak bizim niye bak niye ben sana açıklayayım da madem konu gelmiş ben Nihan kötü bir şey değil bak. Kötü olan hangi kelime biliyor musun? Niyete kötü kelime bir ke- kelimedir.
Nətər?
Niyete ama Nihan değil. Bak Nihan değil.
Keçindilərmi bunlar, nə qayrılar, ay Allah.
Kur'an-ı Kerim yok bak. Ni, bak niyete kötü bir kelimedir ama Nihan değil.
Ma deyirlərdi ki, ma burada
Nihan değil.
Furkan, Furkan sen rica dikim taşı hışkı.
yazırlardı ki,
Rica dikim
küfürdür
Tamam da ben
kısa
deyirlərdi.
La konuştukça battık. Kim kıza Nihat de demiş. Susana.
yok. Tamam, yok yok.
Nihat derim Nihat, Nihat, Nihat eşkı derken. Biz düzeltmeye çalışıyoruz Furkan işine ediyor.
Abi yok yok. Tamam sen yok sen Nihan diyorsun birileri orada Nihan kelimesini küfür olarak ona söylüyor. Nihan küfür değil.
Kemal dayı hoş geldin Kemal abi.
Nihan küfür değil değil.
Niye küfür değil de biz kankayız, arkadaş,
Vallahi değil ya.
Hə, sən mən hardan kankam oldun?
toprak.
Hı. Kankam zadım deyilsən mənim.
Mele navi düzgün bir mele.
Tamam uzatmayalım ya lütfen. Kapa konuyu.
Ee,
Uzadıram, kankam deyilsən, mənə kanka zad demə.
Tamam kanka manka değiliz, düşmanız.
Sən mənim düşmanım da ola bilməzsən.
Arkadaşlar Azerbaycan, Türkiye Azerbaycanlara karşı kurban açamıyor.
Hə, ölkələri qarışdırma.
sen <laughs>
Hmm. Öz davanı düzgün eləyə bilmirsənmi ölkələri qarışdırma?
Abi on defa bak, on defa bak, on defa kız görevli, on defa bu cezalı olsun, bu cezalı.
Hey!
Bu cezalı.
İçindən bir dənə vorzakon çıxmaq istəyir bu dəqiqə. Zorla sustur.
Valla içinden bir tane hava fişeği çıkar. Bu cezalı olsun.
Həqiqi deyirəm ha, zorla sustur.
Arkadaşlar sizden ricam bir on kere üstüme tıklayabilir misiniz?
Oho, oho. Bu da bir şey beğenmiyor. Nihan, Nihan bu ceza olsun Nihan. Ya sen kendine, eğer kendine güveniyorsan teke tek de gelirim.
Mehmet abi sen de.
Allah bəlanı versin.
Cezalı pek Allah senin belanı versin le.
Dur akıllı ne
Ya sen bir
Allah sənin səsini
oldu?
rezil ki le, sen neyin peşindesin le?
kəssin. Allah sənin səsini kəssin.
Allah senin kafanı kessin reis. Sen Nihan Melo, senin derdin ne, amacın ne reis?
Bir də bir də ağzından Nihan çıxsa çarpıl.
Nihan değil oğlum niye değil?
Nihan, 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 Nihan.
Oğlum
Aha.
Eşək kimi eləyir, anqırır elə bil eşək kimi.
Ayıptır lo. Biz burada gülüyoruz, konuşuyoruz. Sen bir Nihan deme. Nihan, Nihansız hayat mı olur? Aha.
Bir, bir də Nihan desən çarpıl.
dur akıllı mele.
Zəhrimar.
Oh.
Ay.
Aha.
Hələ mən belə adam görməmişəm ömrümdə.
Ahmetli hoş geldin Can. Teşekkür ederim.
Ya gene kazanıyorlar.
Hardan tapdın ay Furkan bunu?
Tamam.
Ha?
E, Mele.
Ya
Mele cezalı tamam.
Adı batsın onun, batsın.
Tamam. Cezalı.
Cezalı.
Kız evi geldi. Kız
Azar qız görəvi, qız görəvi. Azar tanıyırsan.
Ahmetli Allah'a kurban.
Mala me çe xere bu memele elde ya.
Cana kırk üç farklı kişi bir
ya şakası ne ki şakalı.
Memele elde.
atmanız lazım.
Mən bildiyim sözləri danışıram.
Hayır, hayır.
Burada mənə hamı yazırlar. Mən mən demirəm. Siz burada yazırsınız, mən oxumuram onu.
Güler yüz canlar, güler
Birdən oxuyaram, pis söz olar. Ayıp olar. qırx üçlük xız görəvi. Kül melonun təpəsinə. Xız görəvin xayına düşübdü.
canlar bassın çabuk bana atanlar da niye yazsın. Yoldaşım hoş geldin ve tamam. Son bir tane kaldı.
Keçmişik ay zana.
Bir.
Biz.